Şimdi sizinle beraber bu renkli, kullanışlı, isterseniz hediye edebileceğiniz ya da severek kullanabileceğiniz bardak altlıklarından öreceğiz. Tabii bunları sadece bardak altlıkları olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Birleştirme yoluyla battaniyeler için de kullanabilirsiniz. Böyle renkli bardak altlıkları yapabileceğiniz gibi tek renk yapıp sonrasında isterseniz bu süslemeleri de yapabilirsiniz. Ben şimdi size tek renk olarak örmeyi anlatacağım. O sırada renk geçişleri nasıl yapabileceğinizi de anlatacağım. Hangisini tercih ederseniz onu yaparsınız. Şöyle gelin başlayalım. Ben şu mavi ipimi kullanacağım. üç buçuk numaralı bir tığ kullanıyorum. Ve sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halka yapmak için şu ipimi şöyle kıvırdım. Birleştiği noktayı parmağımla sıkıştırdım. Tığı içeri geçirip ipimi alıyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi bu zincirimi de bir ikili trabzan sayıyorum ve on dokuz tane ikili trabzan yapıyorum yanına. Yani toplamda yirmi tane ikili trabzanım olmuş olacak zincirle beraber. Şimdi tığa ipimi doladım. Tığımı halkadan geçirip üç tane ipim var. İkisini birlikte, ikisini birlikte olacak şekilde örmeye başlıyorum. Bakın bir tane ikili trabzanım tamam. Tığ ipimi doladım. İpimi aldım. İki ipten birden geçiyorum ve diğer ikisinden de geçiyorum. Bu şekilde toplamda zincirle beraber yirmi tane ikili trabzanımız olacak. Benim yirmi tane ikili trabzanım tamam. Şimdi şu sihirli halkayı daraltalım elimizden geldiğince. Şöyle bakın, şu kısa ipi çekerek halkamızı daraltıyoruz. Şu şekilde benim için yeterli. Hemen bakın şurada üç zincirden sonra hemen ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıp şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Eğer siz renk geçişi yapmak istiyorsanız, yani farklı bir renge geçmek istiyorsanız ipinizi düğümleyin Ve burada kesin ve işlemlerinize e, ip değiştirerek devam edin. Ben aynı renkle devam edeceğim. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yanındaki trab hemen yanındaki trabzanın tepesine bakın. Şurada yanındaki trabzanın tepesine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın. İkili trabzan yaptım. Hemen yanındakine batıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki. Yani her trabzanın tepesine batacağız ama e, iki trabzan yaptıktan sonra iki zincir çekeceğiz. iki trabzan yapacağız. iki zincir çekeceğiz. Bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Evet, ben sıra sonuna geldim. Bakın şimdi iki tane zincir çekiyorum. Burada beş tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. Hemen öncesindeki şu trabzanın tepesine batıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve şu beş zincirin üçüncüsüne batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Böylelikle grubum tamamlanmış oldu. Eğer başka bir renge geçmek istiyorsanız burada bir zincir çekip ipinizi kesin, ipinizi gizleyin. Sonrasında şu boşluktan devam edin. İpinizi, yeni ipinizi bu boşluktan geçirerek devam edebilirsiniz. üç zincir çekersiniz. Yanına da bir tane ikili trabzan yaparsınız. Şimdi hemen ben ipimi değiştirmeden devam edeceğim için boşluğa batıyorum. Bir ilmek kaydırma yapıyorum ve üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan yapıyorum.
Evet. Şimdi yine bir sonraki boşluğa geçeceğiz. Tığ ipimi doladım. Bir ikili trabzan yapıyorum. İkinci ikili trabzanım. İki tane zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çektim. Aynı boşluğa tığ ipimi dolayıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın boşluklara çalışıyoruz. Şu boşluklara çalışıyoruz. İki tane ikili trabzan yapıp zincir çekiyoruz. İki tane, iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz aynı boşluğun içerisinde. Şöyle hemen diğer boşluğa atlıyoruz. İki ikili trabzan, iki zincir, iki ikili trabzan ve yine tığ ipimizi doluyoruz. Boşluğa gelip aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şu üç zincirden sonraki ikili trabzanın tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Burada isterseniz gene bir zincir çeker, ipi keser ve ipinizi gizlersiniz. Ve şu ortalardan çalışmaya devam edersiniz renginizi değiştirip. Bakın şöyle. İsterseniz renginizi bu noktada değiştirebilirsiniz. Ben yine dedi, ben yine ben aynı iple devam edeceğim için şu şekilde e, ilmek kaydırma yaptım ve hemen tığ ipimi dolayıp bakın sadece ilmek kaydırma yaptım. Eğer ipimi kesecek olursam bir zincir çeker, ipimi keserim ve diğer rengime geçiş yaparım. Ama ben aynı renkten devam edeceğim için ipimi kesmiyorum. Ve şu orta noktadan çalışmaya devam edeceğiz. Tığ ipimi doladım ve ikili trabzan yapıyorum boşluğun içerisine. Birinci ikili trabzanımı yaptım. Bu boşluklara altı tane ikişer ikili trabzan yapacağız. Birincisini yaptım. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet. Şimdi şu yan yana gelen iki tane, ikişer tane ikili trabzanlarım var. Bakın. Hemen şuraya batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Tığ ipimi doluyorum, boşluğa geçiyorum ve altı tane ikili trabzan yapıyorum.
Yine bakın şu şuraya şu ikişerli gruplarımın arasına geçip bir sık iğne yapıyorum ve şu iki zincirimin oluşturduğu boşluğa altı tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, ben son boşluğuma da altı tane ikili trabzan yaptım. Şimdi hemen bakın şu başladığım noktanın dibine batarak bir sık iğne yapıyorum ve ipimi bu noktada kesiyorum. Şöyle ipimi çıkarayım ve gizleyeyim. Hemen şu arkalardan ipinizi gizleyip kesebilirsiniz. Sizler altlıklarınızı tek renk yapabileceğiniz gibi eğer süslemek isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bakın ipi herhangi bir ikili trabzanın tepesinden şöyle geçireceğim. Bakın şöyle ipimi geçirdim. Şu ipimi de gizleyerek gideceğim. Bakın göstereceğim şimdi. Ve sırayla bakın sırayla tepelere batıp ilmek kaydırma yapacağım. Hemen şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın şu noktaya batıyorum. İpimi gizlemek için araya alıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan geçiriyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Gizleyeceğim ipi ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Her bir noktaya batarak ilmek kaydırma yapacağız. Bakın. Bakın ben sıra sonuna geldim. Şimdi şu ipimizi gizlememiz gerekecek. Bakın tığımı ilk kaydırma yaptığım noktanın ortasından geçirdim. Bu ipimi alıyorum. Şöyle çekiyorum. Ve buradan geçiriyorum. Bakın. Şöyle geçirdim. Şimdi ipimi keseceğim.
Evet. Bu şekilde tamamlamış oldum. Ve ipimi buradan gizleyeceğim. Bu şekilde altlığımızı tamamlamış olduk. İplerimizi buradan kesebilirsiniz. Ben şöyle diğerlerini de tekrar göstereyim. Bakın. Bu şekilde altlıklarımız olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer e, sonraki modelleri görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.